Benim açım güzel. Gel lan gel. Ay yetki tipine sokayım seni ya. Kırmızılı yaramaz çocuk amına koyayım. Daha buradan çıkamadın yarram. Tamam, offroad bugünlük bu kadar arkadaşlar. <laughs> Buradan çıkamıyorsak yol bitti zaten. Yetkin sen de arabayı biraz geri alaydın be be be. Amına koyayım, benim araba gidiyor. Kim yürüyecek lan yukarıya kadar? İple beni de al. <laughs> Allah Allah. Yetkin, yetkin dört çeker al lan. Oğlum herif gidecek uçurumdan aşağıya.
Camını kapa camını. Allah!
<laughs> Ha farları yaktın, tamam artık çıkarsın kesin. Allah Allah Allah. Yürü be Yatko. Gitti bir milyonluk benzin. <laughs>
Oğlum söyleme lan amına koyayım.
elli kuruş elli kuruş benzin şu an. Evet, bir elli kuruş daha yakıyoruz. Allah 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 Allah. Geliyor lan herif şaka maka. Yürü be. Yürü lan yetkin. Asıl asıl. Yürü. Ee, ben kaldım yine burada ya.
Yarrağı kapat.
Kim yürüyecek lan buradan yukarıya kadar?